Anne.
Selam arkadaşlar. Bugün oyuncak mağazasındayız.
Hadi bakalım.
Evet anne.
Hadi bakalım. Evet.
Anne.
Neler varmış?
Kartlara bakacağım.
Ne var? Bakalım.
Aslında şunu alsak şu stres giderici güzel olur.
Ha. Aa, bunlar şeyden.
Hı hı.
Değişik değişik böyle. Değişik değişik stres ürünleri var.
Eller güzel. Şu neymiş? Şunu hiç görmedim ben daha önce.
Bunlar neyse değişik. Aa, altta şey var değişik bir tane bak.
Şey böyle köpük.
Ha.
Şu ne? Fermuar. Ne fermuarı? Ümmü şunu ağzını <laughs> kapatmak için. Hadi gel, yılan da var aşağıda.
Yani.
Güzel, birbirinden güzel bebekler. Wow.
Bak bak. Şeyler var.
Yukarıda da var.
Oho.
Anne.
Annem.
Bana şundan alsana.
Bu neymiş?
Seninkinin değişik.
Ha, kollar uzuyor.
Ha. Aa, slime gibi aynı değişik.
Güzel şeyler var. Baban diye gitti.
Alalım. Çok güzelmiş bu.
Ay, Rubik küpleri var burada.
Güzel, beğendik.
Anne alalım mı?
Şeyler var.
Hı?
Bak.
Bu ne?
Bakalım.
Daha iyi.
Tamam annem, devam etme bakalım yani.
Uzaylı var içinde bak bak.
Evet, içinde uzaylı var Ümmüş.
Alalım mı?
Aynen.
Ama bundan alalım.
Unicornlar var. Annem, ben karışmam. Almak istiyorum. Bir tane hakkım var. Hangisini istiyorsan onu alabilirsin.
Bu neymiş lan?
Bir tane hakkım vardı biliyorsun değil mi? Bak aşağıdaki kelebek var.
Ya bunu almayacağım.
E tamam o zaman yürü.
Birkaç tane alalım.
Birkaç tane yok.
Gel savaş atalım gel.
Ya tamam ya.
Hadi.
Getir bana.
Gel savaşalım mı?
Ya. Hadi bakalım.
Ya.
Çu, çu. Adem'in en sevdiği şey. Çu, çu, çu. <laughs> Öldürdüm Adem'i. <laughs> Tamam hadi al koy yerine anneciğim.
Gel.
Güzelmiş aslında ya.
He.
Tamam almıyorsan kendin bilirsin.
Ya nedir? Bir tane veriyorsunuz. Ben niye alayım bir tane de?
Peki beğenmiyorsan o zaman hiç almazsın. Ya biz seninle gelmeden anlaştık, bir tane hakkım var dedik.
Evet.
İki tane dedin.
Değil mi? Öyle bir şey yok. Ben iki tane falan demedim. Bir tane dedim değil mi Adem?
Evet.
Ümmü Gülsüm'ün her zamanki gibi kavga peşinde. Kılıcı yerine koysan anneciğim.
Koyayım
Ya baba bize sen ne dedin?
Ne dediniz? Biz yemek yiyip gidecektik oyun alanından sonra.
Aynen öyle. Yemek yiyip gidecektik yani. Ümmü Gülsüm her yeri gezmek istiyor. Sürekli masraf çıkartıyor bize.
Adem.
Ne bu mu? Ne ki bu?
Neymiş o? Dart gibi.
Dart kalkanları var, birbirine atıyor.
Değişik. Ay git.
Ha.
Bizim evde resmen savaş çıkar onunla.
Ya.
Olmaz.
Okey var.
Aslında ailecek oynayacağımız bir oyun alabiliriz. Ay ben şu bilardoyu çok merak ediyorum. Çok mu küçük acaba?
Anne.
Annem. De Yiğitim onu ağzına falan alır şimdi.
Herkesin anne 3 hakkı olsun, başka hakkı yok.
Kız 3 tane oyuncak mı alacağım? Tövbe bismillah.
Lütfen.
Hayır. Ha kaykay var bak orada.
Al. Hiçbir şey.
Ev zaten oyuncak kaplı.
Alma. Ev zaten oyuncak dolu. Ağzına kadar koyacak yer kalmadı artık.
Anne 3.
Devam et sen bir bakalım da karar veririz hadi.
2.
Sen devam edelim mi karar veririz anneciğim.
Anne kay. Bak şimdi.
Ha, telefon alalım aslında. Ay, iyi de telefon alalım bir tane.
Alo.
Adem çekil çekil çekil.
İleriden geleceksin. İleriden ileriden. Bak paten sürüyorsun ya bunu şey yapabilirsin. Şu ileriden bir getir deneyelim bakalım. Sürebilirsen alırız. Gel ben koy bakalım hadi. Ters koyuyorsun ama. Evet devam et.
Ay.
Yok.
Ben mi deneyeyim mi?
Bu paten gibi değil bak.
Ben mi deneyeyim mi?
Ya ben demeyeceğim.
Bir denesin. Dur.
Aa.
Allah'ım kavga peşinde hemen.
Yok.
Hadi bakalım.
Dur korkutuyorum ben onlar bağırınca.
Dur dışarıda.
Annem beni sana göre değil daha annem. Büyümen lazım onun için.
Dedik. Ve
Bu korumalı olur anne.
Yapamadı. Adem tamam bırak bence. Ortalığı yıkacaksınız bırak bence. Şu telefon güzelmiş. Bak şunlar.
Anne. Dikdörtgen.
Gel. Bana vermiyorsun size.
Sana vermiyoruz mu annem? Sana oyuncak almadı mı baban oğluşum? Almadı mı annem? Annem. Neye alak mı? Hayır hayır gerek yok ondan.
Niye böyle ya?
Almıyor. Telefon güzelmiş sadece dedim ben.
Şunu Allah videoya çok tatlı.
Şu da güzelmiş şunlar. Hayır kızım almayacağım onu.
Videoya dedim ben.
Şunun eline bir şey verin de oynasın bari giderken şey yaparız. Telefonu ver de oynasın. Bir ona gerek yok artık. Büyüdü ya. 3 artı. Ver telefonu da oynasın hadi.
Bunu anne alalım.
Hı hı. Hı hı.
Anne.
Ne var?
Dur ha şunu ver. Bunu götür.
Babam buldu hadi bir tane. Ne var anneciğim? Ne oymuş o?
Anne bak. Böyle her parça var. Hepsi de mıknatıslı böyle.
Bunu gelen giden basmış şöyle daha.
Kendin kuruyorsun. Kendi şeyi yapıyorsun. Ondan sonra topu atıyorsun kendinden böyle şey yapıyor. En sona kadar geliyor böyle.
Anladım geliyor.
Kendi yapıyor.
Fiyatını gördün mü? <laughs>
Evet. Allah demedim ki ben niye?
Güzelmiş ya. O şey aslında benim söylediğim şu manyetik şeyler var ya. Bloklar. İşte o ondan işte o da cam bloklar gibi işte. Plastik ama. Ümmü Gülsüm.
Ben makyajlara bakacağım.
Makyajlara bakacağım.
Evet, makyaj alacağım.
Ay, aha bak burada.
Makyajdan alacağım. Makyaj. Makyaj yap.
Bismillah. Hadi bakalım yürü.
Şu olmaz. Bu neyse olmaz.
Olmaz.
Bu olmaz.
Vallahi çok pahalı o fiyatlar. Ümmü Gülsüm sana söyleyeyim.
Anne bir sürü pahalı ya. Ben bu olabilir bak.
Şu var 400 liraya. Bir işte. Onu alırsan da başka bir şey almam ama işte o.
Bu ne? Ya anne. İki tane olsun bari.
Ama aldığın şeyler pahalı annem. Ucuz şeyler değil ki. Nerede gidiyorsun pahalı şeyler var onları alıyorsun.
Tamam, hiçbir şey almayacağım. Anne.
Annem.
Şu ya bırak.
Ne gördün yine? Ne gördün yine? Tamam tamam hadi. Sen bak sonra karar veririz hadi.
Alacağım ya.
Sen bak ondan sonra karar veririz.
Havuç alacağım.
Öyle miymiş? Hiç bu bebekleri falan sevmiyor. Değil mi Gülsüm? Bakayım.
Bunu alacağım. Hatta sadece 400 lira.
Tamam gördüm bana bak.
İyi.
Bakayım bir. Göstersene oyuncağını bir. Bir de bana bakarak göster ama. Ekran fotosu almaya çalıştım ama. Gel bakalım bir.
Anne bu ne?
Onlar da böyle oyuncaklar falan filan işte.
Anne ben bir oyuncak gördüm.
Ne gördün?
Şey gördüm. Ya gel.
Geliyorum geliyorum. Ne gördün?
Bir şey gördüm. Ya baba çekil.
<laughs> Seni dövecek.
Nerede lan oyuncak?
Aa Adem şunu gördün mü?
Ne?
Bak bak.
Bu ne?
Sen oynadığın oyun değil mi o? Şu an ellerini sallaya sallaya oynuyorlardı ya.
Yok onlar mı?
Onlardan.
Ne?
Hı hı.
Bak.
Şunlar da herhalde. Aa bunlar neymiş Ümmü Gülsüm? Ay ben çok beğendim bunları. Bunlar neymiş böyle?
Bunlar korkunç ya.
Neresi korkunç?
Ben korktum.
Hiç korkunç değil, dişleri var. Aa bak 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 bunun da var. Aa eli bastırıyor.
Anne bu ne ya?
Adem şunları gördün mü anneciğim? Fiyatlarına da bakar mısın? Şu kadarcık şey 700 lira.
Oha! Anne!
Anneciğim.
Bak.
Evet ya bir çekil de bakayım annem bakayım.
Anne!
Kokulu bir de baksana.
Bakayım mı?
Bir şey Anne bak.
Güzel. Evet o da güzelmiş.
<gasps>
Oyuncaklar. Şşş, bağırma tamam abine göster onu.
Abi.
Oynadığınız şey. Abi. Abi dedikçe. Bunları beğendim ya. Şunlar güzelmiş. Ne olduğunu <laughs> bilmiyorum ama güzel duruyor böyle yumuşak yumuşak. Şu pahalıysa bu da pahalıdır kesin. Ejderha var. Ninja kaplumbağa. Bak şurada da var. Sarıdan Adem altın falan. Güzel. İşte diyorum bir tane hakkım var diyorum, ağlıyor bu sefer.
Almayacağım ya. Yemeyeceğim ya.
Ağlıyor musun? Tamam hadi iki tane olsun. Anlaşalım, iki tane olsun, tamam mı?
Hayır.
O zaman hadi çıkalım gidelim.
Bir tane almıyor mu?
Almıyorum ya. Hiçbir şey almıyorum.
Bunu almıyor musun?
Vallahi video hep Ümmü Gülsüm'ün kafasıyla geçti. Evet Adem'den kılıç şovu arkadaşlar.
Yeter kızım.
Sen bir şey alacak mısın Adem?
Ha?
Sen bir şey alacak mısın?
Aa, ben figür arıyorum.
Ümmü Gülsüm babanla şeyde pazarlık peşinde Adem şu anda. Aa çarkıfelek varmış Adem.
Çarkıfelek mi?
Kelime bul var.
Bir harf seç ve kazan.
Zaten şundan vardı. Parçana gitti attık.
Tane.
Kulaktan kulağa var. Onu Ümmü Gülsüm söyleyemez. Aa şu neymiş? Bak güzelmiş. Bunu alana kadar şu daha güzelmişmiş. Bak aşağıda da var.
Hani bunun elle minicik bu ne ya?
Ümüş şunlar vermiş. Aa bunlar ne böyle?
Abi!
Adem koş koş Adem bak şuna bak gel. Ümmüş'ün bulduğuna bak gel. Bak dokun gel.
Gördüm ben bunu. Anne.
Annem.
Vay.
Güzelmiş. O da güzel.
Çat.
Oyuncakların hepsi güzel ya. Annem. Annem. Ne yok? Bu daha güzelmiş işte bak. Aa bak böyle çok güzelmiş anneciğim.
Oyun hamuru.
Oyun hamuru değil bu. Böyle şeklini de alıyor. Adem gördün mü bunu acaba? Bir götür de baksın be Adem. Hadi. Ben çok beğendim bunu.
Abi. Abi.
Sert var dokuları. Şöyle. Şurada böyle arabalar falan var. Bakalım Ümmü Gülsüm ne beğenecek. Görmüş mü? Dokundun değil mi anneciğim?
Dokunmadı. Anne gel.
Annem. Bakıyoruz anneciğim, bir şey yapmıyoruz ki.
Balonu. Değil mi anne?
Evet, su balonları.
Balonu. Ama nasıl? Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Anne bunlar
Bakayım başka neymiş bu?
alalım bence.
Bubble. Bubble. Yani slim bubble. Ha şey ya, slime'ın bubble şişesine koymuşlar. Oh. Başka bir şey değil.
Ama bak şişiyor.
Bilmiyorum ben yani. Ben pek güvenemedim Ömür. Ona o kadar para verilmez bence.
Ama bu ne?
Bak şu renkleri daha güzelmiş ona kalırsa. Şu kadarcık şeye. Bana kalsa hepsi gereksiz ve pahalı. Şu güzel. Stres atmak için birebir.
Evet. Alalım bence. Ama olmaz.
O yapışık değil. O içinde var.